Elif. Elif'i E şeklinde gösteriyoruz. Elif. E. B. B. T. S. Cim. H. S. Cim. H. Allah. Peygamber iki şekli var. Peygamber ya da peygamber. Peygamber. Mucize. Vahiy, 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 vahiy. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim. Ayet, ayet. Sure, sure. Melek, melek. Mesela Peygamberimiz diyeceğiz. Gül Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Gül Muhammed oldu.
Değerli kardeşlerim, ilk insandan bugüne kadar bütün insanlığı Kur'an-ı Kerim muhatap olarak kabul etmiş, dolayısıyla dini hükümler ve vecibelerle sorumlu tutmuştur. Bu bağlamda toplumda dezavantajlı gruplar olarak nitelendirdiğimiz görme ve işitme engelli kardeşlerimiz de imkanları ve gayretleri nispetinde Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve onun hükümleriyle amel etmek zorundadırlar. Diyanet İşleri Başkanlığımızın misyonu topluma ayrım yapmaksızın din konusunda aydınlatmaktır. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen, dini hükümleri bilmeyen, işitme engelli kardeşlerimize bu vecibelerini anlatmak, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i öğretmek de bu kapsamda değerlendirilebilir. Bu sebeple biz görevlilerimize işaret dili eğitimini Çekerek Halk Eğitim Müdürlüğümüz vasıtasıyla öğretmeye çalıştık. Bugün de belgelerini kendilerine takdim ettik. Kendilerine görevlerinde muvaffakiyetler diliyorum. Halk Eğitim Merkezimize de bu konuda teşekkür ediyorum.